Selam arkadaşlar, ben Adem Karaaslan. Yeni bir eğitim videosu ile tekrardan birlikteyiz. Bu videoda gördüğünüz üzere Galata Kulesi'nin minimal bir şekilde Adobe Illustrator ile nasıl çizildiğini anlatmaya çalışacağım. Derse geçmeden önce arkadaşlar, YouTube kanalıma abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Çünkü çok güzel eğitimler gelecek, büyümeye devam edeceğiz. Sizler abone olursanız biz büyürüz. Aynı zamanda kişisel hesabımı da takip ederek ve grafiksanat hesabını da takip ederek bana yaptığınız çalışmaları DM'den gönderebilir. Aynı zamanda derslerle ilgili oradan ben zaten bilgilerimi paylaşıyorum. Şimdi hemen derse geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere son yıllarda minimal akım bayağı bir popülerleşti. Genel olarak birçok insanda artık tasarım olarak buna yöneldi. Tarihi mekanların bile artık minimalize tarzında çizimleri yapılıyor. Ben de bu videomuzda ülkemizin en ünlü sembollerinden Galata Kulesi'ni minimal bir şekilde nasıl çizildiğini ince ayrıntılarına kadar anlatmaya çalışacağım. Bu görüntünün aynısı zaten Telegram kanalında var. Açıklamada linki var. Oraya katılarak bu fotoğrafları indirebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar, minimalist nedir arkadaşlar? Bir objeyi, herhangi bir görseli en az çizgilerle ifade etmenin yoludur. Evet, yani detay yok. Tamamıyla detaydan bağımsız, az çizgi öz, yani az olsun öz olsun mantığı. Ama kuleye de benzeyecek, yani sırf az çizgi diye kuleye de benzemeyen bir minimal olamaz. Minimal amacı görsel ona benzeyecek ama az çizgi kullanılacak. Temiz olacak. Böyle dik çizgiler, yuvarlak, geometrik formlardan oluşacak. Burada da tam olarak bunu ele alacağım. Temel Illustrator bildiğinizi varsayarak direkt derse geçiyorum arkadaşlar. Burada ilk başta görüntünün simetri olduğunu ben görebiliyorum. Zaten minimaliste simetri zorunluluğu yok. Asimetrik de olabilir ama temel olarak biraz simetri içine azar azar böyle tarihi dokularda asimetrik yerleştirebiliriz. Hiçbir problem yok. Ben bunun ortasından bir çizgi çekeceğim. Evet arkadaşlar, pen tool aracını alalım. Buradan tutup ortasından aşağıya doğru bir çizgi seçip ESC'ye basıyorum. Tamamdır. Neden bir çizgi seçtim? Sadece sağ kısmını yapacağım. Daha sonra bunu simetri, yani aynalama yöntemini sol tarafa ekleyeceğim. Böylelikle daha sağlıklı bir minimal bir görüntü elde etmiş olacağız. Şimdi arkadaşlar tepeden başlayacağım. Tekrardan pen tool aracını alıyorum. Buradan bir noktamızı seçtik. Daha sonra buraya geldim. Bu ovallığı sileceğim. Shift'e basıyorum. Aşağı indiriyorum. Bir kere tıklıyorum. Bir kere tıklıyorum. Daha sonra hafif sola çekiyorum. Mouse'umu kaldırmadan. Daha sonra bakın. Mouse'umu kaldırmadan ne oldu arkadaşlar? Böyle bir görüntü oldu değil mi? Şimdi bu şekilde tıklasam ne olur? Böyle olur. İşime gelir mi? Gelmez. O yüzden üzerine gelip en son bıraktığım noktanın üstüne bir kere tıkladığım zaman ne oldu? Bakın. Tekrardan sıfırdan basmış gibi bir görüntü oldu. Shift'e basıp tekrardan buraya geliyorum. Buradan hafif bir ovallık var. Tekrardan üstüne geliyorum.
Buraya tekrardan bu şekilde Shift'e basıyorum bu şekilde. Buradaki ovali nasıl yapacağız? Buraya geliyoruz. Bir kere basıyoruz. Shift'e basarak aşağı doğru kaydırıyoruz. Daha sonra otomatikman buraya bastığımız zaman bir yuvarlak elde etmiş oluyoruz. Tekrardan Shift'e basıyoruz. Dik aşağı indiriyoruz. Tamam, buraya kadar yeterli bu detay. Daha sonra buraya kadar geliyoruz. Bakın burada bir sürü ince detay var. Girmiyoruz buna. Şimdi bu detay çalışma değil, bu minimal. Shift'e basarak buraya. Şimdi buralar oval değil. Ben bunu iş bitiminde ovalleştireceğim. Tekrardan bu şekilde. Sadece hem izleyip hem de dinlemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü bazen işlem yaparken odaklanamayabiliyorum. Bazen konuşamayabiliyorum. O yüzden dikkatlice izlemenizi tavsiye ediyorum. Bakın burada bir ovallik var değil mi? Buraya tıklıyorum. Fareyi kaldırmadan biraz çekiyorum. Daha sonra buraya bırakıyorum. Tekrardan aşağıya indiriyorum. Burada zaten malum çizgi var. Balkon. Shift'e basarak dik olarak buraya. Tekrar dik olarak sağ, pardon, aşağı. Tekrardan buraya. Bu şekilde bir görüntü. Dediğim gibi ben buraları en son oval yapacağım. Bunu her seferinde anlatmak istiyorum. Böyle olduğu zaman eski yere tekrar üstüne basın. Üstüne gelin. Basın, tamamdır. Bakın burada buraya kadar indiriyoruz. Tekrardan detaylara pek takılmıyoruz. En son düzeltirim. Shift'e basıyorum ve aşağıya doğru indiriyorum. Evet arkadaşlar. Yarısına kadar gelip tamamdır. ESC'ye basıyorum. Tamamdır. Bakın arkadaşlar. Sol tarafı bu şekilde yaptık. Şimdi burada çizim yaparken dediğim gibi bakın detaylara girmedim. Misal bu üçgende mi direkt üçgen formunu verdim. Hani tek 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 sırayla tüm detayları işlemedim. Elimden geldiğince az ve öz detaylara girmiş oldum. Şimdi kenarlara biraz oval verelim. Buraya geliyoruz. Bu aracımızla arkadaşlar. Misal burasını biraz oval. Üstünü seçiyoruz. Tamamdır. Buraya geliyoruz. Hafif böyle bir ovallık veriyoruz. Üçünü seçiyorum. Evet arkadaşlar. Burada da ovallik var. Üçünü seçiyorum. Ovallik bu kısma da tamamdır. Bu kısma da hafif böyle bir oval verelim. Bu kısma da.
Tamamdır arkadaşlar. Ovallik işlemi de tamam. Tamamdır. Dediğim gibi temel Illustrator bilginiz olduğunuzu varsayıyorum. O yüzden daha çok hem izleme hem dinleme. Şimdi pencerelere geliyoruz. Burada ortada bir kare var ve yarısını daire bir elips çizgisinden oluşan bir pencere var. Ben bu pencereyi bu teknikle yapıyorum. Tabii herkes farklı teknikle yapabilir ama ben bu tekniği kullanıyorum. Önce kare çiziyorum. Daha sonra doğrulama seçim aracımı seçiyorum. Buradan üstüne basmadan bir kere böyle yapsam hepsini seçiyor. Ama bu şekilde önce bunu seçip sonra shift'e basıp bunu seçersek sadece bu kısmı bize ovalleştirir. Burayı da hafif böyle bir oval yapalım. Çok da sert olmasın. Sonuçta gerçek hayatta sert köşeler yok. Hep böyle bir oval, küçük de olsa bir ovallik var. Şimdi bu pencerenin ana hattı bir de dış hattı var. CTRL-C ve CTRL-F'ye tıklayarak kopyalıyorum. Shift'e basıyorum. Orantılı büyütüyorum. Tamamdır. Buradan tekrar bunların ovali biraz açıldı büyüttüğümden dolayı. Tekrardan seçiyoruz. Bir dakika. Tekrardan seçiyoruz. Ovalini büyüttüğüm için. Küçülttük. Tamamdır. Burayı da hafif bir oval verelim. Şimdi bunların büyüttüğümüz için dışı kalın oldu ama biz bunu en son toparlayacağız arkadaşlar. Şimdi bu pencereyi yapacağım arkadaşlar. Yine karemizi seçiyoruz. Buraya kadar. Bunun dışını biraz küçültelim. Doğrulama seçim aracı. Tamamdır. Aşağıya da biraz. Bir saniye, tamamdır. Hafif böyle küçültüyoruz. Tamamdır. Bu pencereyi de yapalım. Tamamdır. Bunları da böyle seçiyoruz. Hafif böyle bir ovallik katıyor. Tamamdır. En üst pencere. Buraya da Shift'e basıyoruz. Seçiyoruz. Hani <laughs> söylemek istiyorum ama dediğim gibi ben anlatıyorum neye bastığımı detay olarak ama sonuçta sıfırdan hiçbir şey bilmeyen bu videoyu zaten anlayamaz. Bu biraz daha böyle temel düzeyde, yani hafif işten anlayanların yapabileceği bir şey. Tamamdır. Temel dersler de ilerleyen aylarda gelecek. Sıfırdan ders 1, ders 2 diye. O yüzden biraz spontane, karışık gidiyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere pencereler de bitti. Bu köşede bir pencere daha kaldı. Pen tool aracımı seçip Şimdi mesela bakın burada bir eğrilik oldu değil mi? Shift yaptığımız zaman en alta gelip bastığınız zaman bakın düz yapıyor. Komple seçip ovalleştirelim biraz. Tamamdır. Evet arkadaşlar, genel olarak çizimin %50'si bitti. Şimdi burada pencereleri çoğaltacağız. Ama şöyle bir detay var. Şimdi bu 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane pencere var ama 6 tanesini koymak zorunda değiliz. Bunların aynısından kopyalıyorum. Kopyalıyorum. Tamamdır. Alta bastığım zaman, Alt Shift'e bastığım zaman kopyalanmış oluyor ve kaydırmadan sağa doğru çekilmiş oluyor. Şimdi buraya kadar hizalı bir şekilde kaydırdım. Şimdi arkadaşlar bu kısımları yapacağız. Bu kısımları biraz böyle yarım görünüyor. Bunu da bu şekilde yapmak istiyorum ki Galata Kulesi'nin bir de bir ovalliği belli olsun kendi içinde. Pen tool aracını seçiyoruz arkadaşlar. Burada bir çizgi, buraya kadar shift'e basarak dik çizgi atıyorum. Daha sonra buraya gelip hafif bir ovallik veriyorum. Sonra ESC'ye basıyorum. Tamamdır. Ve bunun dışı bir yapıyoruz. Dış kontür tamamdır. Tamamdır arkadaşlar. Buraya da hafif bir ovallik katalım. Şimdi bunu yaptıktan sonra buralara gerek duymuyorum. Çünkü en belirgin özelliği ve en büyük pencere bu arkadaşlar. O yüzden bunu tekrardan biraz sol çekiyorum. Tekrardan siliyorum. Tekrardan Alt Shift'e basıp buraya kadar getiriyorum. Sonra Ctrl D'ye bastığım zaman orantılı bir şekilde sağa çekiyor. Burada da bir penceremiz vardı. Buraya da yine aynı şekilde. Burayı ben çizmiştim sanki ya. Nerede bu? Allah Allah, gitmiş. Neyse. Tamamdır. Hafif alttan da. Tamamdır. Buraya yeterli. Hani araya fazla açmak istemiyorum. Evet arkadaşlar, genel olarak çizim bu şekildeydi. Şimdi ben bunu arkadaşlar bu şekilde seçiyorum. Kopyalıyorum buraya doğru. Ne olur ne olmaz. Ortadaki çizgiyi siliyorum. Hepsini seçip kontürünü 1 yapıyorum. Bakın hepsi aynı hizada oldu. Şimdi bu gördüğünüz çizim arkadaşlar biz simetri yapacağız. Yani sol tarafa alacağız. Hepsini seçiyorum. Buradakini shift'e basıp iptal ediyorum. Bunu da iptal ediyorum. Bunu da iptal ediyorum. Bunu da iptal ediyorum. Neden? Çünkü simetri yapacağımız için bunlar ortada olacak. Dikey bir şekilde kopyalıyoruz. Sola doğru yön tuşlarıyla hareket ettiriyorum. Bakın. Hafif böyle. Tamamdır.
Bunları birleştirelim. İkisini tıklıyorum arkadaşlar. Buradan bunu seçtiğim zaman ne oldu? Birleştirmiş oldu. Bakın. Tamamdır. Bakın arkadaşlar. Ortadaki çizgileri de yapacağız. Yani buradaki çizgileri Pen Tool aracını seçiyorum. Buraya gel, tek çizgi halinde burada bitir. Sonra burayı seçiyoruz. Tek çizgi halinde burayı bitir. ESC'ye bastığım zaman çıkıyor. Tekrar doğrulama aracını alıp burayı siliyoruz. Burada bakın tam birleşmemiş. Noktayı doğrulama aracıyla tamamdır. Bu zaten birleşmiş. Bunun da Shift'e basıp dik bir şekilde gitmesini sağlıyoruz. Bu da zaten bitmiş. Üst kısım, bunu biraz yukarı alalım. Tamamdır. Tekrardan doğrulama aracıyla en üst katmanda pencere vardı. Yani burada yine Pen Tool aracını alıyoruz. Buradan tamamdır. Tekrardan buraya geliyoruz. Shift'e tıklayıp bu şekilde tekrardan bu şekilde Shift'e gelip tamamdır. Doğrulama seçim aracıyla buraları siliyoruz. Şimdi bu pencereler hafif yukarı doğru pencerenin tamamdır. Bunları tekrardan birleştiriyoruz. Burada da yine aynı şekilde bir köprümüz var. Bir kere tıklayıp Shift'e bastığım zaman dik bir şekilde buraya, sonra buraya. Evet arkadaşlar, buradan en altı seçip aşağıya doğru çekiyoruz. Tamamdır.
Evet arkadaşlar, Galata Kulesi minimal çizim bu şekilde. Dediğim gibi dersi yaparken hani çoğunluk izleme ve çoğunluk dinleme üzerineydi. Her bastığım tuşa, her yaptığım işleme sesli olarak anlatamayabilirim belki ama sonuçta temel bilenler benim ne yapmak istediğimi anladılar. Çünkü çizim yaparken bazen çizime konsantre oluyorum. Küçük detaylarını anlatıp böyle yavaş yavaş işleme gidiyorum anlayacağınız bir şekilde. Sadece takıldığınız düşündüğüm noktaları tekrardan anlatıyorum. Çizim bu şekildeydi. Kanalın büyümesi için ve diğer derslerin daha fazla gelmesi için arkadaşlar kanalıma abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar.